BABA'S Stove Eco serisi sobanın kullanım, kurulum, temizlik ve bakımı ile ilgili tanıtım videosuna hoş geldiniz. Sobanız nakliye sırasında oluşabilecek hasarlara karşı ahşap bir palet üzerine sabitlenmiş kutu içinde size teslim edilir. Kutudaki plastik çemberleri kesin ve kutuyu kaldırarak çıkarın. Sobayı ahşap palete sabitleyen plastik çemberleri de kesin. Şimdi sobanın depo ve şömine kapağını açın. Bu bölümlerde sobanın kurulumu, kullanımı ve bakımı için gerekli olan kullanım kılavuzu, temizleme aparatı, temizleme fırçası, üst kapak, kapak açma çengeli, odun yakma aparatı, zemin koruyucu parçalar, duman tableti, odun yünü tutuşturucu, çakmak, dirsek boru ve boru sabitleme aparatı sizi bekliyor olacak. Kuruluma geçmeden önce kullanım kılavuzunu mutlaka dikkatlice okuyunuz. Sobayı paletten indirmeden önce ayaklarının altına zemin koruyucu parçaları monte edin. Temizleme aparatını ve kapak açma aparatını sobanızın sağ tarafındaki özel yerine takın. Temizleme fırçasını ise sobanın arka kısmındaki yuvasına yerleştirin. Baca bağlantısı yapmadan önce bacanızın standartlara uygun yapıldığından, temiz ve çekişinin iyi olduğundan emin olmalısınız. Bu işlemler için duman tabletini kullanabilirsiniz. Nasıl kullanılacağını öğrenmek için kullanım kılavuzuna bakınız. Soba içerisinden çıkan dirsek boruyu sobanın arkasında yer alan baca çıkışına takınız. Ardından uzun düz bir boruyu dirseğe takınız. Boru sabitleme aparatıyla düz boruyu sobanın gövdesine sabitleyiniz. Bu işlem, borularınızın güvenli bir şekilde sabit kalması için gereklidir. Sobayı yakmadan hemen önce üst tablasını ve etrafını deterjan gibi kimyasallar kullanmadan sadece nemli bir bezle silin. İlk yakma işlemi bitene kadar sobanın üzerine herhangi bir eşya koymayın. İlk yakma sırasında sobanızdan bir miktar duman ve koku çıkacaktır. Bu durum, ısıya dayanıklı boyanın yüzeye yerleşmesi ve sabitlenmesi için gerekli bir süreçtir. Bu esnada sobaya müdahale etmeyin. Duman çıkışı yaklaşık 2 saat sürebilir. Sobanın bulunduğu odayı havalandırın. Bu ilk yakma işlemi en az 4 saat sürmeli ve soba kısık ayarda kullanılmamalıdır. 4 saatin sonunda sobayı söndürün ve soğuması için kendi haline bırakın. Soba soğuduktan sonra kullanıma hazırdır. Peletle yakma. Sobanızın yan tarafında bulunan pelet akış kolunu pelet off konumuna getirin. Pelet deposunun kapağını açın ve 6 mm çapında A1 kalitede peletle doldurun. Unutmayın, kaliteli pelet kullanımı sobanızın verimli yanması ve uzun ömürlü kullanımı için önemlidir. Kül çekmecesinin ve temizleme mekanizmasının kapalı olduğundan emin olun. Pelet akış kolunu 10 konumuna getirin. Peletler potanın içine dökülmeye başlayacak. Hava ayar kelebeğini artı konumda olacak şekilde ayarlayın. Potadaki peletlerin üzerine bir adet odun yünü tutuşturucu veya bir miktar tutuşturucu jel döküp tutuşturun. Pelet keyfi yaparken canınız odun ateşi mi çekti? BABA'S Stove'la bu geçiş inanılmaz kolay.
Pelet akış kolunu pelet off konumuna getirin ve tık sesini duyana kadar nazikçe çevirin. Şömine kapağını açın ve odun yakma aparatını pota deliğinin üzerine yerleştirin. Odunlarınızı aparat üzerine yerleştirin. Potada yanmaya devam eden peletler odunlarınızı tutuşturacaktır. Odun yakımı süresince pelet deposunun en az yarıya kadar dolu veya tamamen boş olduğundan emin olun. Odunlar tutuştuktan sonra temizleme mekanizmasını sola doğru çevirin. İsteğinize göre ara sıra odun ilavesi yapmayı unutmayın. Artık odun ateşinin keyfini çıkarabilirsiniz. Sobayı odunla yakma. Pelet akış kolunu pelet off konumuna getirin ve tık sesini duyana kadar nazikçe çevirin. Hava ayar kolunu artı konumuna getirin. Şömine kapağını açın. Temizleme mekanizmasını sola çevirerek açık konuma getirin. Odun yakma aparatını yerleştirin. Odunların altına odun yünü tutuşturucu yerleştirin ve odunlarınızı aparat üzerine dizin. Bir çakmakla tutuşturucuyu yakın ve kapağı kapatın. Odun yakımı süresince pelet deposunun en az yarıya kadar dolu olduğundan emin olun. İsteğinize göre ara sıra odun ilavesi yapmayı unutmayın. Kül temizliği nasıl yapılır? Şömine kapağını açın. Izgarada biriken ince külleri bir fırça veya elektrik süpürgesiyle temizleyin. Pota üzerinde bulunan temizleme mekanizmasını birkaç kez sağa sola hareket ettirdiğinizde, küller alttaki çekmeceye dökülür. Cüruf temizliği nasıl yapılır? Pelet içerisinde bulunan reçineler eriyerek cüruf oluşturur ve bu katman temiz hava girişini engeller. Bu durum, yanma hızını azaltır, alev boyunu kısalmasına sebep olur. Hava girişi tam açık olduğu halde alev boyu 15-20 cm kadarsa ve artmıyorsa cüruf oluşmuş demektir. Cüruf oluşumu kısık ayarda kullanım sırasında daha kısa sürede ortaya çıkar. Cürufu temizlemek için şömine kapağını açın. Temizleme aparatını mekanizma deliğine yerleştirip sağa sola hareket ettirin. Cüruf parçalanacaktır. Şayet alev boyu 15-20 santimetrenin altına düşmüşse, cüruf temizliği yapmadan önce sobayı söndürün, günlük temizliğini yapın ve tekrar yakın. Aksi halde cüruf temizliği sonrası oluşan boşluğa çok fazla pelet akışı olacağı için, potada yanan alev sönecek ve soba içerisinde aşırı duman birikecektir. Biriken yoğun duman bacadan hızlıca tahliye edilemeyeceği için sobanız aniden parlayabilir veya tütebilir. Pelet kullanımı sonrası söndürme nasıl yapılır? Pelet akış kolunu pelet off yani kapalı konumuna getirin ve tık sesiyle duyana kadar nazikçe çevirin. Hava ayar kelebeğini artı konumuna getirin. Şömine kapağını açıp cüruf temizliği yapın. Potada kalan peletler 15 ila 30 dakika içinde tamamen yanacak ve sobanız kendiliğinden sönecektir.
Sobanın tamamen söndüğünden emin olmadan sobanın yanından ayrılmayın. Odun kullanımı sonrası söndürme nasıl yapılır? Hava ayar kelebeğini tam açık konumuna getirin. İçerideki odunlar tamamen yanıp kül olduğunda sobanız kendiliğinden sönecektir. Sobanın tamamen söndüğünden emin olmadan yanından ayrılmayın. Isı ayarı nasıl yapılır? Sobanın ısı ayarını hava ayar kelebeğini artı konumda olacak şekilde ayarlayın. Pelet akışı azaltılarak ısı ayarı yapılamaz. Pelet akış kolu soba yandığı sürece tam açık pozisyonda olmak zorundadır. Isıyı azaltmak için kelebeği eksi yönüne, ısıyı arttırmak içinse artı yönüne çevirin. Isıdaki değişimi alev boyundaki artış ve azalışla gözlemleyebilirsiniz. Çekim gücü yüksek olan bacalara bağlanan sobalarda bu ayar istenilen etkiyi göstermeyebilir. Bu durumlarda ayarlı baca klapesi kullanmanız gerekebilir. Aylık bakım ve temizlik nasıl yapılır? Pelet tozlarının ısıyla birleşerek metal yüzeye yapışması ve jel kullanımı pelet akışını bozabilir. Pelet akışı bozulduğunda yanma düzenli olmaz ve sorunlar ortaya çıkabilir. Ayda bir kez pelet akış hattı temizlenmelidir. Pelet deposunun boş olduğundan emin olun. Pelet akış kolunu pelet 10 konumuna getirin. Sobanın kapağını açın ve potanın alt tarafındaki kül çekmecesini kendinize doğru çekerek açın. Temizleme mekanizmasını da açık konumuna getirin. Temizleme fırçasını depodan potaya doğru itin ve çekin. Bu işlemi 15-20 kez tekrarlayınız. BABA'S Stove sobanızla keyifli ve sıcacık günler dileriz.